Vloğa hazır mısın Emir? Ha? Şimdi biz çıktık. Nereye gidiyoruz? Önce bir patates almaya gidiyoruz. Efe ile Emir uyumadı.
Patatesci. Patates çek.
Emin misin? Efe bak kaç, gece saat kaç oldu?
Ha?
Patates mates. Vallahi çok geç olduğuna eminim. Bu saatte patates mi yiyeceksin? Dışarı çıktık. Merkeze doğru yürüyoruz. Bakalım patates alacağız. Efe sanki Emir uyuyacak oğlum.
Uyumaz.
Eminsin.
Evet.
Rüya, Efe patates istiyor. Sen ne istiyorsun?
Mısır.
Ne?
Mısır mı?
Mısır mı?
Ben ne istiyorum hiç soran yok bana.
Mısır mı? Gel kafamı ısır. <laughs>
Onun orijinali öyle değil.
Ben biliyorum, öyle diyemedim tabii yani.
<laughs> Diyemedi doğrusunu. Eğlence merkezi de kapanmış. Bence biz patatesci de mısırcı da bulamayacağız gençler.
Bulacağız.
Abla nereye gidiyorsun?
Ne oluyor lan?
Hayırdır?
Geliyorlar sandım aşağı.
Dikkat et.
Ünsal Kaptan gelmiş.
Zor tuttum seni. Çok fena kaldım.
Ünsal kapanmamış, kapanmamış.
Aa evet. Ünsal Kaptan gelmiş.
Kapanmamış da kapanmamış.
Aa mısırcı kapanmamış bakın. Ama senin patates yalan olabilir Efe.
Hayır, o da açık.
Bak mısırcı. Buradan istemiyorum.
Buradan almıyoruz.
Patatesçide de mısır varmış, oradan istiyorum.
Oradan istiyorum.
Ero,
Tamam.
Orası daha güzel.
mısır isteyen var mı?
İleriden istiyormuş Rüya. Buradan değil. Emir sen mısır mı istiyorsun patates mi?
Daha güzel. Peki hiç orayı tattın mı?
Hangisi?
Hayır. Hayır. O yüzden bilmiyorum.
İstemiyor musun?
İstemiyor musun? İstiyorum demişti.
İstemiyorum.
Uykusu geldi demek ki. Efe, don Efe dondurmalara bak çok güzel. İster misin?
Aa.
Patates mi? Efe bak bir sürü var.
Bir dakika, ne var? Pizza var mı acaba?
Efe bu saatte pizza olmaz oğlum.
Var mı baba?
Zaten pizza da yok, gözleme var. Gel bakalım.
Ne istiyor ki?
Efe kızartma patates istiyor.
Tamam. Efe, Emir de istiyormuş kızartma patates.
Tamam bir tane alsınlar, ikisi yer.
İki tane alalım bence.
Anneciğim bir tane alın.
Emir, Emir çubukta istiyormuş.
Ha.
Ha o zaman ona ileriden alacağız.
Tamam.
Tamam annem sana ileriden alacağız. Gel gel. Neymar gel buraya. Sipariş şuradan veriliyor. Sen ne istedin annişko? Ne istedin? Çubukta patates mi? Dediğini anlıyor musun Efe?
<laughs> Hayır.
<laughs> Rüya sor bakalım Emir'in ne dediğini anlayacaksın mı?
Bakayım. Ne oldu Emir? Bir saniye sıkma bir söylesin. Ne oldu Emir? Emir sen ne istiyorsun?
Ha patates dedi, bu sefer duydum valla. Aldın mı Efe'ninkini?
Ha?
Efe'ninkini aldın mı?
Yok, verdim sadece sipariş verecekler.
Acaba biz gidip sıra mı beklesek ya da siz mi gidip sıra bekleseniz?
Sıra var gerçekten.
Efe burada bekle, patatesini al, gidip sıra bekleyelim biz de, tamam mı?
Ne verirseniz senin.
Tamam. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Hazırlanmış. Hadi şimdi mısıra.
Hadi gel.
Şimdi gidiyoruz Emir'in çubuk patatesiyle neyi almaya?
Hadi gidiyoruz. Aman.
Mısır almaya.
Hadi bakalım.
Rüya mısır neyle yiyeceksin teyzoş?
Ya mısırı sade yiyor.
Şey.
Sade mi?
Ya, ya mısır ketçapla mayonezle yenir. Bu kadar.
Bence de teyzoşko ya. Diyeceğim ama Efe ben de sade çok seviyorum.
Normal patates. Derya şimdi diyor ki normal patates istiyorum diyor.
Tamam abisi versin ona.
Tamam abi sen ver o zaman Rüya'ya çubukta patates al. Rüya sen çubukta mı istiyorsun?
Efe bak ne yapalım biliyor musun? Şöyle yapalım. Ona da bunu vereyim. Olur mu anne? Ha?
Al.
Ne oldu?
Rüya mısır istiyormuş.
Evet.
Mısır orada yok ki.
Var.
Orada.
Var mı?
Var var. Dün biz gelirken oradan aldık.
Öyle mi?
Evet var.
Aa ben yok sanıyordum.
Emir al patatesini. Dur teyzesi vereyim.
Ver bakalım.
Al anne.
Al patatesini ye bakalım aşkım. Ama yavaş ya sıcak olmasın tamam mı? Dikkat et.
Hadi gidiyoruz Rüya'nın mısırını almaya. Güzel mi?
Anne şuna tuz ve ketçap döker misin?
Dur içer birazdan oturalım şurada ye, tamam mı annem? Oturarak yemeğini ye. Ben tutayım, ver soğutayım.
Dursun peki. Ay oluyor.
Soğutayım ben bunu, tamam mı? Oo biraz da sıra var sanki burada Rüya. Rüya geldi mi sıra sana? Ha Rüya? Teyze hoşko sıra geldi mi sana? Daha gelmedi mi? Ay bir arada bisiklete binseler bari.
Sıraya gir.
Abla bir arada bisiklete binelim ya.
Heh. Tamam. Söyle değil mi?
Baksana çok güzel bisikletler var.
Ben ben sana ısmarlayayım şimdi. Mesela bana ısmarlarsın yarın. Yarın bana ısmarlar mısın?
Tuğba teyzeye ısmarlar mısın yarın?
Yarın bana ısmarlar mısın?
elli lira fazla olur bir o zaman ya.
Onu hallederiz merak etme tamam mı?
<laughs>
Ben sana bugün ısmarlayayım.
Düşersin. Patatesini mi istiyorsun? Tamam.
Orta boydu değil mi?
Evet evet Rüya orta boy değil mi teyze?
Muz. Su ister misin?
Ya tuz olacak. Başka bir şey ister misin?
Al bakalım. Afiyet olsun. Paralarını aldınız mı?
Sanki mis gibi koktu Rüya.
Saat bire geliyor.
Teyze parayı aldılar mı?
Vereceğim şimdi.
Hem havale ediyorum hem emanet ediyorum. Hayatta
Hadi gel bakalım. Afiyet olsun teyze. O senin. O senin. Yarın Tubi'ye ısmarlayacaksın. Unutma tamam mı? Yarın sen Tubi'ye ısmarlayacaksın. Efe.
Hani bak o şey gibi çekeceğim.
Sen benim
Ne gibi?
Şey yapacağım.
A S M R mi çekiyorsun? <laughs> Seninki güzel mi? Ne kadar güzel yiyorsunuz. Keşke benim olsa. Ya <laughs> kıyamam. Teşekkür ediyorum size. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Aç ağzını.
Teyzoşko vallahi teşekkür ediyorum. Yemeniz yeter. Çok sağ olun gençler. Teyzenler de geliyor. Yürüyerek yiyebilir misiniz? Rüya? Yiyebilir misin?
Hı hı.
Tamam o zaman. Kalkalım mı?
Hadi gidelim. Oturtayım mı seni yine?
O da anneciğim, yiyebilirsin sen de.
İçeride yazıyorlar.
Emir de arabasına binsin.
Hoppala. Hadi bin arabaya. Hadi gidiyoruz.
Eve yolculuk başlasın.
Hadi.
Ben patates, ben patatesimi bitirdim.
Ha?
Biraz daha olsa biraz daha yerim.
Çok mu acıkmıştın? Efe yani bu saatte acıkan da bir sensin.
Bir de rüya.
Emir de Rüya.
Emir anne bak.
Kamu bak bak arkadan. Rüya ne yapıyorsun? Değişik bir mısır yeme biçim.
Anne bak ne yapacağım. Emir, Emir bir tane alabilir miyim patatesinden?
Ne dedi? <laughs>
Ondan önce de şöyle yaptı. Hı?
Sence, sence Rüya ne yapıyor?
Tıkınıyor.
Böyle gizli gizli yemek yiyor yalnız. Hadi yürü. Koşun koşun, Emir uyuyormuş.
Çok köşelerde durmayın, kirpi var.
Oğlum ne yapıyorsun Emir? Uyurken yemek mi yiyorsun?
Emir sen uyuyorsun yalnız.
Ya.
<laughs> Uyuyor cidden.
Emir, gerçekten uyuyacağım, uyudun uyuyacağım. Bir yemek yiyor bir de uyuyor. <laughs>
Ay canım hem yiyor hem uyuyor. Aşkım gel, çok mu uykun geldi? Ah sen ben onu kucağıma alayım.
Ver teyzesi.
Gel bakayım kucağıma. Hii, ah seni ben yerim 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 benim bebeğim. Hii, o benim fındığım fındığım fındığım. <laughs> Gel bakalım.
Bizim gece vlog da burada biter.
Gel. Gel.